Merhaba sevgili Business Channel Türk izleyicileri, bir İŞKOLİK programından daha seslenmekteyiz sizlere. Gaziantep'ten ağırlayacağımız konuklarımız aslında meslektaşlarımız diyebiliriz. Evet, Radyo Fıstık'ı ağırlıyoruz. Radyomuzun sahibi Sayın Mecit Mercan yanımızda ve radyo programcısı, sunucusu, meslektaşım Sayın Mehmet Demirkıran yanımızda. Hoş geldiniz.
Sağ olun, hoş bulduk.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyoruz.
Evet, hemen ben Mecit Bey'e dönüyorum ve Radyo Fıstık'ı sormak istiyorum. Radyo Fıstık nasıl oluştu? Neden fıstık oldu bu fıstık gibi radyo diyoruz? Buyurun diyoruz.
Sene 2000'di. Daha önce Ses FM olarak bir radyo yayındaydı. Biz onu satın aldık. İsmini Fıstık koyduk. Çünkü Fıstık Antep'i simgeliyordu. Madem bu radyo Antep'in radyosuydu, o zaman ismi Antep'i simgeleyen bir isim olacaktı. Baklava düşündük. Baklava tatlı ama olmaz. Fıstık dedim. Fıstık herkes tarafından takdir edildi. İsmini de Radyo Fıstık olarak koyduk. Hatta ilk RTÜK'e müracaatımda orada Eskişehirli arkadaşlarla karşılaştım. Abi siz de mi radyocusunuz dedi. Evet dedim. Radyonun ismi ne dedi. Radyo Fıstık dedim. Fıstık gibi radyo dedi. O zaman internet de yok. Ya sen sloganı nereden biliyorsun dedim. Bu isme başka bir şey gitmez ki dedi.
Evet, gerçekten de öyle. Ama bir de sadece slogan radyonun isminden kaynaklanmıyor. Gerçekten gerek programlarıyla, programcılarıyla vermiş olduğunuz hizmette ve çok uzun yıllardır da bu hizmeti sürekli bir üst çıtaya taşıyarak hakikaten de sloganına layık olmuş. Gerçekten fıstık gibi bir radyo.
Sağ olun, teşekkür ederim. Tabii ki Gaziantep gibi bir şehre yakışan bir yayın yapmaya çalışıyoruz. Elimizden geleni yapıyoruz ama inşallah çok daha iyi yerlere taşıyacağız. Çünkü Gaziantep insanı her şeye layıktır. Çalışkandır, dürüsttür, misafirseverdir. Biz bunların bu özelliklerini çok iyi bildiğimiz için onlara layık bir yayın yapmaya çalışıyoruz.
Harika diyoruz. Tabii ki hedeflerden gelecekte daha neler neler olacak Radyo Fıstık'ta hep bunları konuşacağız. Peki Mecit Bey, radyoculuğa atılmak ya da Antep'te bir radyo sahibi olmak nereden aklınıza geldi? Bu fikir nasıl doğdu?
Yani bu tamamen bir tesadüf eseriydi. Ben kendime ikinci bir iş arıyordum. Bir arkadaş dedi ya gel benim radyoda bir sana hisse vereyim orada. Sen bu işi yaparsın, ben de yokum zaten dedi. Oradan işe başladık. Radyoculuk gerçekten çok hoşuma gitti. Ha, parasında çok fazla bir şey yok. Para kazanamıyoruz belki ama dost kazanıyoruz.
Evet.
Benim için en büyük kazanç budur.
Ya şu anda sadece İstanbul'da değil, Ankara'da değil, Antep'te değil, gerçekten yüzlerce insanla tanışıyorsun. Bunların iyilerini seçiyorsun, kendine dost ediyorsun. Gereksizlerden uzak duruyorsun. Bu da benim için en büyük kazançtır.
Evet, kesinlikle öyle. Yani bir anlamda hayat görüşünü insanın yönlendirebilen ya da değiştirebilen, bir takım farklılıklar katabilen bir alan diyelim, değil mi?
Tabii ki. Hayır, artısı da var daha bunların. Mesela insanlara faydalı bilgiler veriyorsun.
Evet.
Onları iyi yönde yönlendiriyorsun. Ne bileyim, onlara faydalı olmak beni çok mutlu ediyor. Çünkü halka hizmet benim için hakka hizmettir. Ve biz bunun için zaten belediye başkanlarımıza projeler verdik. Her üç belediyemize de. Siz insanlara, halka faydalı olmaya çalışıyorsunuz. Biz de sizin yanınızdayız. Size böyle bir faydamız olacak diye projelerimi şimdi burada açıklamak istemiyorum. Onlardan da yanlarında olduğumuzu onlara bildirdim. Onlardan cevap bekliyorum şimdi belediye başkanlarımızdan.
Harika diyoruz. Böylece 3 belediyemize sunmuş olduğunuz sürpriz projeler belki de gelecekte ya da yakın bir gelecekte yapacağımız sohbetlerde tekrar
Zamanda.
Yani bunların Gaziantep halkına çok büyük fayda sağlayacağına, yarar getireceğine inanıyorum.
açıklayabilirsiniz burada.
Onun için o projeleri sundum. Başkanlarımızdan cevap bekliyoruz.
Ne kadar güzel. Ticari kaygı gütmeksizin bir anlamda sosyal bir sorumluluğu da yerine getirmiş oluyorsunuz.
Tabii ki. Yani dedim ya az önce, dost kazanmak çok önemli.
Evet.
Yani ben dost kazandığım müddetçe, halka hizmet ettiğim müddetçe bunların bir gün geri dönüşüm olacaktır. Ama tabii ki para her zaman ikinci planda. Önce dostluk, sonra halka hizmet. Ondan sonra tabii ki ben bu işleri yürütebilmem için maddiyata da ihtiyacımız var. Ama en son gelen konu maddiyattır.
Mutlak surette. Evet. Fakat Antep insanında da mutlak surette hep şunu gözlemliyorum ben. Hizmet, hizmet, hizmet. Evet, hizmete çok fazla önem veriyorsunuz. Para hep ikinci planda kalıyor. Yani doyduğumuz kadarı olsun ama önemli olan ilişkiler güzel olsun, hizmetimiz faydalı olsun. Hep bunları ön planda tutuyorsunuz. Peki radyoya ortak olurken de yine ön planda tutmuş olduğunuz düşünce bu muydu? Yoksa başka düşüncelerle mi girmiştiniz? Bu yolda mı yönlendi?
Yani o zaman zamanımı değerlendirmek istiyordum. Çünkü bizim aslında insanlarımızın düşünmediği en büyük kaybımız zaman kaybı. Her şeyi kazanabiliriz. Bakın parayı geri kazanabiliriz, dostları kazanabiliriz. Ama ben bir saniye geçen bir saniyemi geri getiremem. O zamanımı değerlendirmek için bu işe girmiştim. İyi ki de girmişim. Gerçekten şu anda yani bu işten çok büyük mutluluk duyarak, zevk alarak yapıyorum.
Mesleğimi de seviyorum, dostlarımı da seviyorum, işimi de seviyorum. Faydalı olduğum için de ayrıca gururlu ve mutluyum.
Harika diyoruz. İnşallah hep bu şekilde bu büyük sevgiyle ve azimle devam eder yayınlarınız diyoruz. Şu an itibariyle kaç programımız var radyomuzda?
Yani 5 tane programcımız var. Bir de hafta sonları gelenler var. Bunların hemen hemen hepsi de insanlara faydalı bilgi vermek için çalışıyorlar. Kendi bilgilerince, güçlerince. Ben de onlara elimden geldiğince yardımcı oluyorum. İnsanlara faydalı olmaya çalışıyoruz.
Harika diyoruz. Peki belli bir temamız var mı? Radyo Fıstık'ın belli bir teması var mı? İşte şunun üzerinden ilerliyoruz. Sadece müziktir ya da sadece haberdir. Neyin üzerinden ilerlemektesiniz yaptığınız yayınlarda?
Şimdi radyo deyince zaten akla müzik geldiği için müzik tabii ki ön plandadır.
Evet.
Karışık müzik çalarak sanat müziği, halk müziği, yabancı müzik, Karadeniz havaları. Çünkü Gaziantep'te bulunan Karadeniz hemşerilerimiz var, vatandaşlarımız var. Onları da düşünerek karışık müzik çalıyoruz. Ama insanlara faydalı bilgi vermekten de asla geri durmuyoruz. Mesela bunun için sağlık programı yapan medikalci arkadaşlarımız var.
Çok güzel.
Hem güzel bilgiler veriyor hem eğlendiriyor. Mesela doğum öncesi kadınlara yardımcı olmak için yapan yine bir programcımız var. Mesela Mehmet Bey haber sunuyor, gazete başlıklarını okuyor. Büyüklerimizin yapmış olduğu yanlışları, hataları zaman zaman ki onlar da insan olduğu için onlar da hata yapabiliyor, yanlış yapabiliyor. Onları hem haber olarak sunuyor hem de eleştiriyor. Tabii ki ben bundan son derece mutluluk duyuyorum ve her zaman yanında yer alıyorum.
Harika diyoruz. Mehmet Bey'e zaten döneceğim.
Teşekkür ederim.
Konumuz o kadar uzun ki meslektaşız bu arada. Çünkü kendisi hem programcı hem sunucu, oldukça zor bir işi üstlenmiş durumda. Bir de haber programı sunmak, yorum katmak başlı başına çok çok büyük bir iş, sorumluluk isteyen bir iş ve zor bir iş diyoruz.
Evet.
Yorum katmanın yanı sıra katacağınız yorumların olumlu olması, olumsuz olması, alacağınız tepkiler.
Artı insanlar ne düşünür, herkes beğenecek, onaylayacak anlamına gelmez, tepki veren olacak, eleştiren olacak. Bunlara da açık olmamız lazım.
Evet, evet, kesinlikle öyle.
Hep iyileri aldığımız zaman kötüler de söylenecek ki biz iyi miyiz, kötü müyüz, ne olduğumuzu bilelim. İnsanlar bizim hakkımızda ne düşünüyor? Orada mesajlarıyla, yorumlarıyla zaten direktmen algılayabiliyoruz.
Çok bıçak sırtı bir iş değil mi aslında?
Diken üstündesin, bir ince ip üzerindesin. Yapacağın bir yanlış cümle kullanma, bir yanlış hareket yayın hayatını bitirebilir, özel yaşamını etkileyebilir.
Kesinlikle.
Ama bir tek cümlede seni zirveye çıkartabilir.
Evet. Şu an zirvedesiniz. Demek ki bir tek cümle değil ya da bir tek kelime değil, birçok başarılı cümleyi ya da birçok başarılı kelimeyi bir arada zaten kullanmışsınız diyoruz. Radyo Fıstık hakikaten de kendi alanında, sadece Antep'te demiyorum ben, dinlenebildiği her yerde.
İnternet üzerinden dünyaya açıldık, onu söyleyeyim her şey.
Evet, evet, o yüzden diyorum dinlenebildiği her yerde ilgi ve alakayı üzerinde toplayan bir yayın ilkesine sahip.
Yani
Evet, şimdi Mehmet Bey size dönüp, gerçi biraz böyle küçük bir giriş yaptık ama sizin programınızdan, programın formatından, program içerisindeki konuklarınızdan, ağırladığınız konuklarınızdan, bunlardan biraz bahsedelim istiyorum.
şimdi programımız önce ilk Radyo Fıstık'ta programa başladım. Aslında Gaziantep'te toplamda 15 yıldır program yapıyorum. Toplam radyoculuk hayatım 21 yıldır var. Bunun 5 yılı İstanbul, 11. yıla girdik Ocak ayında. 16 yıldır da yaklaşık olarak Gaziantep'te program yapıyoruz. Bu 16 yıl içerisinde 5. yılım Radyo Fıstık'ta. 8-10 programı yapıyordum sabahları. Bayağı bir 8-10 programı yaptık. Artık insanlar önceki programlarında işte 4 saat, 6 saat akşam ve sabah programlarıma alışkın oldukları için ya zaman bize yetmiyor, yetmiyor. Yıllarca böyle bir baskı, bir istek oluştu dinleyicilerimizde.
Evet.
Biz de sevgili Mecit abiye dedik böyle böyle radyo yönetimine yayınımızı 12'ye kadar uzatalım, 12'ye kadar programımızı devam ettirmek istiyoruz. Neden dedik böyle programımız da yani Gaziantep'te sevilen bir program olduğu için sağ olsunlar kırmadılar, 12'ye kadar programımızı uzattık. 8-12 programımıza ilk aslında 2 saat ve 2,5 saati biraz hareketli, neşeli.
Evet.
Yani böyle ritmik, yani oturduğunuz, dinlediğiniz yerde benim gerek kullandığım fon müzik gerekse yayınlamış olduğum müziklerde hiçbir şey yapmasanız elinizle böyle ritim tutabiliyorsunuz. Öyle kıpır kıpır bir program ve bunun içerisinde Gaziantep'imizde gelişen olaylarda yerel gazetelerin manşetlerini, ön plana çıkan haberlerini kısa olarak aktarıyoruz. Ve tabii ki onun içerisinde önemli konulara da kendim bir vatandaş Gaziantep'li olarak, bir radyo programcısı olarak da kendim yorum katıyorum.
Evet.
Dinleyicilerimize bunlar hakkında ne düşünüyorlar, haber hakkında veya eleştirileri, yorumları var mı, bunları alıyorum. Bunun yanı sıra biraz da matrak geçiyorum. Gırgır şamata. Çünkü sabahleyin insan kalkıyor uykudan. Genelde son zamanlara baktığım zaman yıllarda insan böyle biraz uyandığında agresif yüzlerle karşılaşıyor.
Yolda dikkat edin, sabahları kalktığınızda gerek toplu taşımada gerek insanlarla karşılaştığınızda yüzler asık. Yani elini vursan dokunsan gırtlağına sarılacakmış gibi böyle bir yüz ifadeleri var birçok insanların.
Çok doğru.
Bu da hayatın, yaşamın getirmiş olduğu zorluklarda kaynaklanıyor. Ama ben işte bunları insanların üzerinden atması için biraz da espritüel, şaka, espri, işte atıyorum güncel konularla alakalı espritüel sohbetleri yapıyorum.
Evet.
Mesela en son cumartesi günü yapmış olduğum programımda genelde biz bir topluma ortama gittiğimiz zaman telefonlar elimizden düşmüyor. Böyle hep telefonla oynuyoruz. Muhabbet yapılmıyor.
Evet, çok asosyal kişilikler olduk.
Evet.
Evet, maalesef.
Gerçekten öyle. Bu da lafınızı böldüm ama radyo kültürünün kültürümüzden uzaklaşmasıyla kaynaklandı diye düşünüyorum ben.
Hı hı.
Çünkü öncesinde aracımıza bindiğimizde radyomuzu açardık mutlak surette.
Evet.
Evimize gittiğimizde yemeğimizi yaparken radyomuzu açardık mutlak surette.
Aynı kez.
Öyle değil mi?
Hı hı. Aynen öyleydi. Şimdi işte herkes telefon oynuyorken ben bir anda şu aklıma geldi. Programdayım, aynen böyle canlı yayındayız. Dedim ya sevgili dinleyiciler dedim, size bir şey soracağım dedim. Bazen diyoruz ki ayıp ya. Bak buraya gelmişiz. Hiç telefon elinden düşmüyor. Ya dedim elimizden telefon neden düşsün? Niye düşsün dedim ya. O kadar para saymışız. Niye yere düşsün dedim. Ondan sonra baktım millet işte biraz tabii gülme efektleri de kullanıyoruz program içerisinde. Dinleyicilere de ya işte gerçek söylüyorsun ya Mehmet abi, Mehmet Bey işte o kadar para veriyoruz, millet bize elinden telefon düşmüyor. Düşsün niye mi aldık telefonu diyerekten esprili kattık. Sonrasında dedim ya telefon düştüğü zaman elimizden bir anda panikliyoruz biz.
Evet.
Doğru mu?
Çok doğru.
Bir anda panikliyoruz. Ama arkadaşımız düştüğü zaman gülüyoruz dedim. Espritüel konulara böyle yaklaştık. Yani böyle bu tür konularla insanların yüzünde bir tebessüm oluşturuyoruz.
Çok güzel. Bu tebessümü oluşturabilmek çok güzel.
Hareketli şarkılar, ritmik Gaziantep'imizin yöresel oyun havaları, türküleri, şarkıları vardır. Bunları da paylaşıyoruz. Yani bir an olsun sabahleyin insanların yüzünde tebessüm, gülümseme oluşsun.
Evet.
İstiyoruz ki herkes günaydın, merhaba, işte hayırlı sabahlar deyip gülümseyerek insanlar birbirine bir selam versin, günaydın desin, güler yüzle karşılansın istiyoruz. Öyle bir program içeriğimiz oluyor. Saat 10.30'dan sonra işte 11'e doğru biraz daha slow artık, yani tempoyu düşürerekten slow şarkılara geçiyoruz. Son 11.30 itibariyle de Birkaç şiir isteği geliyor. Aynı zamanda şiir de okuyorum.
Evet.
Kısmet olursa Mart'ın sonunda şiir albümüm çıkacak.
Öyleyse bir şiir istiyoruz değil mi Mecit Bey?
İyi okusun tabii.
Bir şiir istiyoruz ki zaten burada çok enteresan bir şey yapacağız. Ödülümüzü mutlak surette konuşacağız ama radyo programınıza nasıl giriyorsunuz? Neler söylüyorsunuz?
Şu anda radyo programında stüdyo.
Evet, sunum istiyoruz. Bir radyo programınıza girerken ki yapmış olduğunuz sunumu istiyoruz değil mi Mecit Bey?
Evet, mesela
Evet.
Evet.
şimdi mesela program oturduk hemen diyoruz mesela diyelim ki bugün haftanın ilk iş günü. İşte hemen direkt ben programa girdiğimizde kullanacağımız cümle şudur. Her zaman programımda standart günaydınımı iletirim. Evet sevgili dinleyenlerimiz, Radyo Fıstık 90.0'da Gaziantep'in Fıstık gibi radyosunda Mehmet'le Müzik Keyfi'nde programımıza start verdik. Ve saat 12'ye kadar sizlerle birlikteyiz. Saat 12 itibariyle programımızın son şarkısını paylaşacağız. Ve bu süreç içerisinde tabii ki sizlerden gelen mesajlar, isteklere de yer vereceğiz. Program içerisinde bahsedeceğimiz konularımız olacak, değineceğimiz konularımız olacak ve birbirinden güzel şarkılar ve yorumlarda gönlümüzden yüreklerinize müzik keyfi tadında, müzik keyfi sıcaklığında armağanımız olacak. Ve programımızın hemen iletişim bilgilerini de sizlere aktaracağız az sonra ve iletişim bilgilerimizi hatırlattıktan sonra mesajlarınızı bekliyoruz ve Mehmet'le Müzik Keyfi programının ilk şarkısını paylaşıyoruz diyerek hareketli bir şarkıyla devam ediyoruz.
Evet, ben radyoya kilitlendim. Gerçekten bu çok özel bir şey. Radyoculuk çok özel bir şey.
Evet.
Bunu başarabilmek de çok çok büyük bir başarı, saygınlık diyorum ben. Ki bu saygınlığınızı da zaten perçinlemişsiniz.
Evet. Evet.
Biraz da ödülümüzden bahsedelim. Bu arada Radyo Fıstık'ı dinleyeceğim sürekli.
Çünkü Radyo Fıstık artık Mecit Bey'in dediği gibi Türkiye'nin, dünyanın her yerinde Play Store'dan Radyo Fıstık uygulaması indirip hemen bir dokunuşla dünyanın her yerinden dinleyebiliyorlar.
Yani telefonumu elimden düşürmeden telefonumda da dinleyebilirim.
Evet. Aynen diyebilirsin. Evet.
Evet, evet dinleyebilirim.
Evet.
Mehmet'in unuttuğu, benim de çok beğendiğim, takdir ettiğim bazı efektleri var. Rahmetli Kemal Sunal'ın, Şener Şen'in efektleri var.
Şener Şen tiplemeleri.
Onlar da ayrıca programına renk katıyor, neşe katıyor. Onları söylemeyi unuttu.
Karşılıklı böyle sohbet ediyoruz.
Evet.
Mesela atıyorum işte televizyon filmlerinden alınan skeçler vardır, bölümler. İşte mesela örnek aklıma gelen Kemal Sunal filminde şu vardır. İşte günaydın Şaban diyor. Günaydın diyor. Neden kalkmıyorsun? Gece şu olmuş diyor. O anda diyor ben ne olmuş? Niye kalkmıyor diyor. Kalkamıyorum diyor. Neden diyorum? Mahmut Hoca geliyor. Rahmetli Münir Özkul'umuz Mahmut Hoca geliyor. Orada skeçte Kemal Sunal rahmetli, Münir Özkul, Mahmut Hoca ve ben. Üçümüz diyalogda şu anda sohbet ediyormuş gibi bir skeç yapıyorum orada.
Ne kadar hoş, ne kadar hoş. İşte radyo programcılığı, radyoculuk böyle bir şey. O anda spontane bir şeyler geliştirmek ve siz aynı zamanda programınızın içerisine izleyici diyorum, pardon çok özür dilerim, televizyonculuk da böyle bir şey işte.
Dinleyiciler. Televizyonculuk da yaptım, izleyicilerim de var. Televizyon programı da yaptım.
Harika. Dinleyicileri de bu skecin içerisine katabilmek, onlarla bunu paylaşabilmek canlı canlı gerçekten çok güzel bir şey.
Katıyoruz.
Büyük bir ayrıcalık diyorum ben.
Ya mesela bir dinleyici atıyor işte benden atıyorum diyor ki işte ya şu şarkıyı yayınlamazsan diyor bir daha seni dinlemem diyor. Tamam mı? Yani espri
Ama hep öyle tehditlerimiz vardır, değil mi?
<laughs> dinle ama
Dinleyicilerin öyle tehditleri
Olacak tabii.
dinleyici yani nasıl geçtiği için söylüyor bunu bana yani kesinlikle.
vardır.
O anda hemen ben ya hadi ya oradan deyip de dinlemezsen dinleme diyeceğim yerine alıyorum oradan hemen Şener Şen'in bir efektini, bipli bir efekt gönderiyorum. Gülme efekti giriyorum arkasına. Oradan hemen dinleyici bir mesaj atıyor o cümleye karşı. Bu sefer hemen Şener Şen diyor ki vallahi bak satarım köyü diyor. Ben de satarım radyoyu diyorum. Gülme efekti giriyor. Böyle bir program espritüel yani dinleyici.
Dinleyiciyi birebir olayın içerisine almış oluyorsunuz.
Evet. Mesela diyorum işte ben çay içiyorum şu anda. Çay içemeyenler varsa diyorum çaylarını yudumlasınlar, afiyetler olsun diyorum. Oradan diyorum herkese içmeyen varsa ben çay ısmarlayacağım diyorum. İşte televizyon filmlerinden işte Kemal Sunal, Şener Şen'in filmlerinden Çiçek Abbas diyor işte çaylar benden diyor, çaylar benden, hayır benden diyorum. Öyle bir tartışıyoruz aramızda. En sonunda ben diyorum herkese çay ısmarlıyorum ama Şakir'e çay yok diyorum. Ne demek Şakir'e yok diyor. Yani öyle bir muhabbetle dinleyiciyi hep beraber bir sohbet aynı andaymış. Hatta ilk bunu yaptığımda sene 2000'de Gaziantep'te insanlar ne zannetmiş biliyor musun? Şener Şen yanımda beraber program yapıyoruz zannetmişler. O kadar ki insanlara benimsetmişiz.
Ne kadar güzel ama, ne kadar güzel.
İlk programımda öyle bir izlenim oldu. Yani Gaziantep halkıyla iç içe olduk. İyi bir potansiyel yakaladık. Mehmet'le Müzik Keyfi olarak Gaziantep'te. Son 5 yıldır da Radyo Fıstık'ta iyi bir potansiyel kitle oluşturduk. Yani şu an için Gaziantep'te 7'den 70'e kime sorarsanız Radyo Fıstık tamam biliyoruz. Mehmet'le Müzik Keyfi tamam. Yani bunu yakalamak önemli.
Evet. Çok önemli.
Artı zaten sözünüzü de kesiyorum.
Estağfurullah.
Radyo dinleyicisini artık radyo dinletmek kolay değil.
Değil.
Çünkü sosyal medya, internet, işte teknoloji ilerledi. Bunlar oluştuğu zaman insanlar önceden radyo müzik için dinlerlerdi. Artık şimdi müzik için radyo dinleyen kalmadı. Neden? Çünkü önünde bir sürü imkanlar var dinleyebileceği. İstemiş olduğu şarkı iki parmağının arasında.
Evet.
Ama şunu biz istiyoruz. Radyoyu dinletmemiz için biz bir şeyler yapmamız lazım.
Neler yapılabilir peki? Neler yapıyorsunuz ya da az önce söylediğim gibi çok doğru bir noktaya şu an değindiniz. Sosyal medya bir anlamda her birimizi asosyal bireyler haline getirdi.
Evet.
Öncesinde az önce benim de dediğim gibi radyo dinlemek ayrı bir kültürdü, ayrı bir kültür katıyordu, eğlence katıyordu.
Evet.
Bizi içine alıyordu çünkü. Neden? Skeçleriyle, çünkü radyo tiyatroları vardı.
Evet, eskiden radyo tiyatrosu
Ne kadar büyük bir hevesle onları beklerdik.
Arkası yarınlar vardı.
dediğiniz, evet.
Arkası yarınlar. Çok büyük heveslerle beklerdik onları, dinlerdik.
Evet.
Yani çocukluğumuzda bunlar hepimizin, tabii ki yaş grubumuz itibariyle söylüyorum bunu.
İtibariyle
Hevesle ve keyifle dinlediğimiz, beklediğimiz şeylerdi. Belki de apayrı bir eğitimdi diyorum ben.
O zaman radyolar, televizyon falan pek yaygın değildi. Yani bunları sadece radyoda da bulabiliyorduk. Oysa şimdi müziği internetten anında indiriyor, haberleri anında indiriyor.
Evet.
Yani ne bileyim, radyoları dediğiniz gibi değişik bir hava, değişik bir renk katmazsanız radyonuz dinlenmez.
takip edebiliyorlar.
Mesela adam diyor ki işte ben haber yapıyorum. Ya sen haber yapıyorsun ama 5-6 saat önceki haberleri sunuyorsun. Oysa adam internete giriyor, saniyelik yeni gelişmiş haberleri alıyor.
Son dakika haberlerini alıyor oradan yani.
Tabii, tabii, tabii.
Saniyelik haberi yapıyor.
Ve onunla gurur duyuyor. Hayır, yani artık internet olduktan sonra o habercilik de bitti.
Evet.
Onun için kesinlikle radyoya renk katmak lazım. Faydalı bilgiler vermek gerekiyor. Ben ona inanıyorum.
Kesinlikle.
İnsanları doğru yollara yöneltmek gerekiyor. Mesela sabahleyin, sabah kuşağında işte Gaziantep'lilere bir temenni. Asansöre biniyoruz 5 kişi. Kimse kimseyle konuşmuyor. Herkes surat asık.
Evet.
Yani niye? Günaydın arkadaşlar.
Yani.
Siz yeni mi geldiniz, yabancı mısınız? Kaçıncı kata çıkacaksınız? Mesela sabahleyin arabayla gidiyorsunuz. Bir tanesi bir hata yaptı. Hemen o da at korna çalıyor. Ya ne lüzum var? Bir hata ben de yapıyorum bazen. Herkes yapıyor.
Evet, çok gergin, çok asabi bir millet olduk.
Biz evet, insan olduğumuz müddetçe hata yaparız.
Evet.
Bugün o yaptı, yarın ben yaparım, öbür gün siz yaparsınız. Ya niye birbirimize anlayış göstermiyoruz? Bunlar işte radyoda lanse edince gerçekten bir ayrıcalık çıkıyor. Bence yani çok büyük bir farklılık çıkıyor ortaya.
Kesinlikle öyle. Evet, şimdi ödülümüzden bahsedelim istiyorum ben çünkü kısıtlı bir süremiz kaldı. Radyoculuğu anlatmaya kalksak zaten herhalde günler günler yetmez.
Zaman yetmez.
Bırakın kısıtlı dakikaları, belli süreyi.
Zaman yetmez.
Bir de işin içerisinde Radyo Fıstık girdi miydi? Süremiz hiç yetmez çünkü Radyo Fıstık hakikaten kendi alanında bir numara diyoruz ve ödülümüze dönüyoruz.
Evet, ödülümüze döneceğiz. Şimdi Gaziantep'te Gazeteci Cemiyeti Bu yıl ikincisini düzenledi. Çalışan Gazeteciler, 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü dolayısıyla bir etkinlik, bir yarışma yaptı. Ödül vermek adına bir yarışma yapıldı. Ve bu yarışma aslında ayın 10'unda, 10 Ocak'ta belirlenecekti. Yalnız bir takım prosedürler gereği, daha doğrusu bürokratların, oradaki yerel yönetimin o gün yoğun olduğundan dolayı ayın 17'sine ertelendi. Artı orada bir gazeteci arkadaşımız da vefat etmişti. Ondan dolayı da ayın 17'sine ertelendi. 17 Ocak'a ertelendi ve 17 Ocak'ta Gazeteciler Cemiyeti'nin ikincisini düzenlemiş olduğu gecede toplandık. Tabii ki heyecan oluyor ister istemez çünkü ödül töreni, acaba ben derecede var mıyım, ben girecek miyim, girmeyecek miyim, bu bir heyecan vardır hepimizde, herkeste olur bu.
Tabii ki.
Radyo kategorisine gelindiği anda bir anda biraz heyecan oldu. Acaba ben derecede var mıyım, yok muyum? Çünkü 15-16 yıl emek vermişsin ve öyle bir yarışmaya girmişsin. Ödül alacağım mı almayacağım mı? Aslında orada ödülün almak önemli değil. Önemli olan o yarışmaya girmek ve o kadar insanın arasında 16 yılın emeği de olsa küçük bir hatırayla anılmak insana büyük bir keyif veriyor. Radyo Fıstık Mehmet Demirkıran dedikleri zaman mutlu oldum tabii ki. Gittik orada Gaziantep'te ödül almanın AK Parti Gaziantep Milletvekili Canan Candemir hanımefendi de ödülümüzü takdim ettiler bizlere. Aldık. Güzel bir gecede, güzel bir organizasyondu. Emeği geçenlere de buradan tekrar teşekkür ediyorum. Tabii ki programcı olarak öyle bir gecede o kadar insanların işi bilen, seçkin insanların halkın karşısında da ödül almak ayrı bir mutluluk, keyiftir ki parayla kesinlikle değer biçilemeyecek bir mutluluktur.
Ama zaten siz ödülünüzü almışsınız Radyo Fıstık olarak.
İşte Gaziantep halkından,
Radyo Fıstık Gaziantep'in ve sizlerin de dediği gibi artık şimdi her yerden dinlenebildiği için birçok kişinin takip ettiği, sizi dinlediği için bana kalırsa ödülünüzü zaten almışsınız diyoruz.
evet. İşte zaten halk zaten bizi programcı olarak, radyo olarak yıllardır zirvede tutarak bizi ödüllendirdi. Biz ödülümüzü aldık.
Evet. Evet.
Ama hani dedim ya, bir hatıra anı olarak elle tutulur, gözle görülür bir şey anlamında.
Evet, kesinlikle öyle. Verdiğiniz bilgiler için çok çok teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık diyorum.
Biz de teşekkür ediyoruz böyle bir güzel program sunduğunuz için.
Biz teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler, sağ olun.
Programımıza davet ettiniz. Bizler de katıldık. Buradan tekrar sizlere ve emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz.
Biz Radyo Fıstığı, Gaziantep'i ve Gaziantep'lileri anlatmak için her zaman geliriz. Yeter ki siz çağırın.
Mutlak surette başımızla bir diyoruz biz de. Evet sevgili Business Channel Türk izleyicileri, bir İŞKOLİK programının daha sonuna geldik. Radyo Fıstık'ı ağırladık. Mecit Mercan ve Mehmet Demirkıran'ı. Hoşçakalın.